Merhaba arkadaşlar, Posbil Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda bir ürünün fiyatını eğer şubeli bir marketseniz bir ürünün fiyatını işte şu şubemde şu fiyat olsun, işte bu şubemde şu fiyat olsun, yani çift fiyat uygulamasını nasıl yapacağız onu öğreneceğiz. Bunun için fiyat değişikliği fişi 031 200'e giriyoruz arkadaşlar. Burada her zamanki gibi stok koduna kadar enterlıyoruz. Daha sonrasında çift fiyat uygulaması yapacağımız ürünü ya okutacağız ya da ismiyle bulacağız. Tabi bu ürünleri de olabilir. Yani ben sadece size tek üründe örnek göstereceğim. Şimdi ürünü ben okutuyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle çift fiyat yapacağınız ürünün bir genel satırının olması gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Mesela ben burada bu ürün, bakın fiyatını değiştirmeden direkt alt satıra geçtim. Bu satırı niye bıraktım onu söyleyeceğim. Şimdi ben mesela bu ürünün fiyatını işte şu şubemde 21.90, işte diğer şubemde de 22.90 yapacağım. Ama diğer şubelerimde herhangi bir fiyat değişikliği yapmayacağım. Şimdi ben iki şubede farklı fiyat yaptım ya. Şimdi diğer depo şubelerimde buradaki bu satırdan, yani genel olarak seçtiğim fiyatı baz alacak arkadaşlar. O yüzden bu genel satırı diğer fiyatını değiştirmeyeceğim şubelerde hangi fiyatta kalmasını istiyorsam buradaki bu satırdaki, yani genel depo, yani şu bölüm genel depomdaki fiyatı buradan ayarlayacağım. Mesela ben diğer şubelerimde fiyatını değiştirmeyeceğim, diğer şubelerimde 19.90 olmasını istiyorsam bunu ellemeden devam ettim şekilde. Şimdi aynı ürünü tekrar okutuyorum ya da siz isminden buluyorsunuz. Tekrar aynı ürünü buluyorsunuz. Geldim. Burada depo seçiminde dedim ki işte 4 yolda bunun fiyatı mesela 22.90 olsun dedim. Tekrar devam ediyorum. Aynı ürünü bir daha okutuyorum. İşte bu ürün mesela Haydarlı'da ne bileyim 21.90 olmasını istiyorum dedim. Şimdi işlemim şu an bu kadar. Bu işlemi bitirmek için saklıyorum.
Evet dedim. Devam dedim. Şimdi bunun fiyatlarını bu şekilde ayarladı. Şimdi diyelim ki artık bu üründen kalmadı elimde. İşte bir süre sonra bu üründen tekrar aldım. Haliyle maliyet değiştiği için fiyatı da değişti. Mesela bu ürün artık 24 TL oldu ama ben artık bunun farklı fiyat uygulaması olmasını istemiyorum şubelerde. Hepsi aynı olsun istiyorum. Ne yapacağım? Önce tabii ki bunun fiyatını değiştirmek için fiyat değişikliği fişine geleceğim. Stok koduna kadar enterlayacağım. Burada ürünü okutacağım. Burada direkt 24 TL dediğim anda, enter'a bastığım anda bana bir ekran açıyor. Diyor ki işte senin bu ürünün 4 yolda bu fiyat yapmışsın daha önce. Haydar'da bu fiyat yapmışsın. Genel diğer değişmeyen şubelerde de genel olarak fiyatını bu yapmışsın diyor. Ben burada hepsini, yani tüm satırları 24 TL yap dedim. Böylelikle 4 yol Haydarlı'da da bunun fiyatı 24 TL oldu. Zaten diğerleri de genel depodan aldığı için fiyatı. Burada F2'ye basıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi hepsinin fiyatını 24 TL yaptı. Bunu saklıyorum. Tabi böylelikle hepsi de 24 TL olarak kaydedildi. Ama siz şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi şunu sorabilirsiniz. İşte artık bu ürün tekrar ben bir fiyat değişikliği yaptığımda diğer şubelerin aynı bile olsa fiyatları hep karşıma gelecek mi ekrana? Tabii ki bunun da çözümü var. Bunu yani diğer Haydarlı ve Dört Yol'un şube fiyatını silmek için stok tanıtım kartına giriyoruz 011 300'e. İlgili ürünü okutuyorsunuz. Bakın burada depo detayları var. Okuttuktan sonra tabii ki. Depo detaylarına giriyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi 4 Yol ve Haydarlı'da daha önce depo fiyatı açılmış. Bunları bu şekilde işaretliyorum ikisini. Şuradaki ya da yönetimdeki seçili kayıtları sil ya da işaretleyip direkt şuradaki kırmızı çarpıya basabilirsiniz. Buradaki fiyatları siliyorum. Artık bana bu ürünü değiştirdiğinde sadece genel depo fiyatını gösterir, diğerlerini göstermez.